Merhaba, ben Samira Kırmızıoğlu. Bugün sizlere Tıpta Yapay Zeka ve Etik adlı derlememi sunmak istiyorum. Yapay zeka genel olarak akıl yürütme, öğrenme ve uyarlama, hatırlama ve değerlendirme, duyusal anlayış ve etkileşim gibi insan zekasının işlev ve performansını taklit edebilen bilgisayar teknolojilerini ifade etmektedir. Yapay zeka tıptaki hemen her alanda uygulanabilir ve biyomedikal araştırmalar, tıbbi eğitim ve sağlık hizmetlerinin sunulmasında faydalı olabilir. Araştırmalar yapay zekanın bazı alanlarda hekime benzer ya da hekimden üstün performans gösterdiğini gözler önüne seriyor. Yapay zeka sağladığı büyük avantajlar yanında hasta güvenliği ve özel yaşamın gizliliğini riske atabilecek büyük bir potansiyele sahiptir. Bu yüzden yapay zeka uygulamaları tanımlanması ve çözülmesi gereken etik sorunlar kümesi oluşturmaktadır. Yapay zekanın hızlı tanı ve tanıdaki hataları en aza indirme gibi üstünlükleri vardır. Bununla birlikte sağlık hizmetlerine erişimi zorlaştırma, kesin olmayan tıbbi öneri verme ve insani boyutu olmayan bir hizmeti sunma durumu da söz konusu olabilir. Sağlık sektöründe yapay zeka kullanımının yol açabileceği etik sorunlar aşağıdaki başlıklar altında ele alınabilir. Yapay zekanın yanlış karar verme potansiyeli, yapay zeka klinik karar almayı desteklemede kullanıldığında oluşabilecek hatada sorumluluğun kime ait olacağı, hassas verilerin güvenliğini ve gizliliğini sağlamak, sağlık çalışanlarının rol ve becerileri üzerindeki etkileri, yapay zekanın insanlık, hatta tüm evren üzerindeki bugünkü veya gelecekteki etkilerinin sorgulanması oldukça geniş bir tartışma alanıdır. Tıpta yapay zeka kullanımının yaygınlaşmasıyla hekimler ve tüm sağlık çalışanlarının becerilerinin değişeceği, hekimlerin mesleki yeteneklerinin olumsuz anlamda etkilenebileceği de göz önünde bulundurulmalıdır. Ayrıca bir algoritma hatası sonucu yanlış tedavi uygulandığında hekime malpraktis iddiasında bulunması adil değildir. Hekim bir yapay zeka önerisiyle hatalı hizmet sunduğunda sorumluluk malpraktis kadar belirgin olmayacaktır. Bu nedenle hekimin algoritmayı izlemesi malpraktis iddiasına güçlü bir dayanak oluşturamaz. Hekimler klinik kararlarda yapay zekayı daha fazla kullandıkça klasik malpraktis kavramının uygulanması zorlaşacaktır. Hekimler de bu çağa uyum sağlamak, alanlarında uzman olmak, gelişmeleri yakından takip etmek zorundadır ve yapay zekanın eksik yönlerine karşı uyanık olmalıdır. Tıbbın imkanları ve koşulları değişse de hekim-hasta ilişkisi güven üzerine kuruludur. Tıpta yapay zeka süreci başka riskleri de doğurabilecek düzeyde bir hızla ilerlemektedir. Bütün bu riskleri ortadan kaldıracak, şeffaf, insanların gereksinimlerini karşılayabilen ve etik değerlere uyan yapay zeka sistemleri geliştirilip kullanılmasını sağlayacak, dünya çapında konsensüs ve etik düzenlemelere ihtiyaç vardır. Sunumum bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.